Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün gördüğünüz üzere yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba. Ee, geçen videolarımda takip edenler, e, bilirler. Bu arada herkes kanalıma ve videoma hoş geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz kuşlar, yavru kuşlarımızın antrenmanını, e, günde iki sefere çıkarmıştık. Ve demiştim ki size, e, sabah ve akşam olmak üzere iki kere yavrularımızı salıyoruz. Evet, bu aşağı yukarı on gündür böyle devam ediyor. Bakınız saat ona nerede, e, yirmi var. Tam dokuzda yavruları arkadaşlar saldım. Ve aşağı yukarı kırk dakikadır kuşların bir tanesi bile yok. Dostlarım, o ufak yavru da dahil hepsi şu anda nereye çekti, ne yaptı bilmiyorum. Geçen anlatmaya çalıştım ya, bu şekil olunca kuşlarınız hem sağlıklı hem de, ee, antrenman, yani uzak salımlara, ee, hazırdır diye. Evet dostlar, gene böyle bir hava. İnşallah hafta sonu, ee, hava açılacak. Şu anda bakınız dokuza saldım, hala yok. Onun için videoyu geç açtım size. Görebiliyorsunuz değil mi? Bir tane bile yok dostlar. Bu arada kuşlar gelene kadar ben bir şeyler anlatmaya çalışayım size. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, kümesim üç bölüm. Erkekler yani eşhane bölümü oluyor bir de. E, ortada biliyorsunuz yavrularımız, orada, e, dişilerimiz oluyor. Arkadaşlar, e, yarıştığınız ve kümes durumunuza göre kendinize bir yarış sistemi belirlemeniz lazım. Yani nasıl olur? E, kümesiniz böyle üç bölümse hem dul yarışı yani Weederschap hem de nest yani yuvada yarışabilirsiniz. Ee, benim şu anda yarıştığım sistem arkadaşlar dişi erkek ayrı, yani e, Weederschap dedikleri, yani dul yarışı. Bunu nasıl yapıyoruz dostlar? Ee, kuşlarımız tüm hafta ayrı ayrı salınıyor. Geçen videolarımda, e, görmüştünüz zaten. Yarışa e, şey, e, kulübe götüreceğimiz zaman kuşları bir saat önceden erkekleri yarım kapatıp dişileri yanına atıyoruz ve dişiler erkeklerle temas sağlayamıyor. Ondan sonra tek tek, e, bölümleri açıp Şöyle göstereyim isterseniz size de. Bakınız şu anda erkeklerin bölümündeyiz. Görüyorsunuz değil mi? Yarım açık. Şu anda kuş oraya giremiyor. Bu erkeği buraya kapatıp dişiyi buraya salıyoruz. Yarış zamanı, yani vereceğimiz zaman. Ondan sonra tam eşe geleceği zaman, yani kuş çiftleşeceği zaman dişi erkeği alıp iki ayrı sandıkta, burada sandıklarımızda biliyorsunuz, katıp kuşun dişisine veya e, erkeğin de şey pardon dişinin de erkeğe gelmesini sağlıyoruz. Bu dul yarışı. Yani tüm hafta birbirini görmüyor. Ayrı ayrı antrenman yapıyorlar. Yavrular zaten ayrı. Bakınız dostlar, şu anda hala görünürde hiçbir şey yok. Ha, ikinci sistem, tek kümesiniz var. Böyle ayırma imkanınız yok. Ee, nasıl yarışırsınız? Yuvada yarışabilirsiniz. Yuvada nasıl yarışabilirsiniz? Kuşu eşe atarsınız. Yumurtanın üzerinde yarıştırırsınız dişiyi. Ee, isterseniz ikisini birden verip yumurtaları e, bir yere saklayıp, yani başkasının altına, damızlıkların veya bakıcıların altına saklayıp kuşlar geri geldiğinde yumurtaya e, yumurtayı altına sürebilirsiniz. Böyle de yarışabilirsiniz ama e, özellikle uzak mesafelerde dişilerinizin altında yumurta olması veya tam çatlamış olması, öyle bir ayarlamanız lazım ki, mesela diyelim ki e, büyük beş yüz kilometre yarışınız var. Hayvanı öyle bir ayarlamanız lazım ki o beş yüz kilometre yarışa e, yarış günü yumurta böyle e, çatladı veya çıkmak üzere e, veya e, ne diyeyim en az on beş günlük yatması lazım dişinin. Ondan sonra dişi ona e, eğer tabii burada kuşunuz kaliteliyse, şimdi ben ne anlatsam e, uygulasanız bile elinizde malzeme yoksa dostlar hiçbir şeye yaramıyor. Biraz kalite olması lazım elinizde. Bakınız bu arada tam kırk beş dakikayı devirdik dostlar. Bir tane bile yok. Görüyorsunuz değil mi? Nerede kalmıştım? Ondan sonra e, kuşunuz yuvaya, e, evine dönüş yapar. Tabii hızlı bir şekilde yapar eğer kaliteli bir kuşsa. Ondan sonra e, yavru çıkar. Ertesi hafta eğer yavruyu bir yere kaydırma imkanınız varsa e, tabii aynı e, yaş olması lazım. Yani aynı e, büyüklükte bir yavru olması lazım ki öbür tarafa kaydırabilin veya tek tek kaydırabilirsiniz. Anlatabildim mi dostlarım? Ondan sonra dişiyi e, büyük yarışlarda e, hızlı eve getirmenin yolu budur. Tabii ki kaliteli malzeme varsa elinizde. E, yavru eğer şöyle palazlanıp on günlük falan olursa erkeğin tam e, delirdiği zamanlardır dostlarım. Yani erkek Ee, o yavruya deli olacaktır. Onu da büyük yarışlara öyle ayarlayabilirsiniz. Ama şimdi onu da nasıl yaparsınız? Ee, bu yarışları üç dört kere büyük yarışlarda yapabilirsiniz. Niye derseniz yavru büyüdükten sonra kuş tekrar eşe gelir, e, dişiyle eşleşir. E, ne olur o zaman? E, kuşun arkasında yumurta olur, hiçbir yere veremezsiniz. Onun için benim için ideal olan bu kümeste e, dul yarışı. Ha, ilk tur biter, ikinci turda hayvanları artık e, kızmıştır. Eşe atarsınız. E, ilk iki hafta, üç hafta na tur dedikleri, yani e, ikinci tur yarışlarda bizim yarışlar böyle oluyor. Şimdi gidiyor e, mesela başlıyoruz üç yüz elli, dört yüz neyse beş yüz, altı yüz, yedi yüz neyse. Ondan sonra öbür evde kalan kuşlara hak vermek için na tur dedikleri bir yarış oluyor. Yani ikinci bir e, klasman. Orada hayvanların tabii tüm sezon boyunca eş almadıkları için e, eş verip e, onları kızgınlığını gideriyorsunuz. Şimdi olay bundan ibaret. Ama bunu yaparken e, tabii kümes sisteminiz çok önemli dostlarım. Eğer tek bir kümeste kuş besliyorsanız, yani sizin yuva yani nes yarışından başka şansınız yok. E, dişi erkek ayıramadığınız sürece. Yavrular hep beraber kalıyor dostlarım. Onları da e, şimdi sandık eğitimi var işte, bak bu şu anda tam kırk beş kırk yedi dakika oldu dostlar. Daha bir tanesi görünmüyor. Hiçbirisi görünmüyor. Bu da e, Allah'ıma şükür sağlıklarının çok iyi ve artık e, antrenmanlar hazır olduğunu gösteriyor dostlarım. Bakınız. Çünkü şimdi ben böyle konuşuyorum. E, kuşlar tabii olmadığı için size bir şeyler anlatmam lazım. Yani yoksa boş havayı böyle çekip dururum yani. Anlatmak istediğim bu. Bu arada inşallah hafta sonu artık havalar biraz e, düzelmeye başlayacak. Nasip olursa. Bakalım üç, artık bunlar e, geçen hafta iki yüz altmış kaçtı? iki yüz altmış ikiye gittiler. Şimdi direkt üç yüz elliye gidecekler. Yani yarın itibariyle Perşembe günü vereceğiz. Cuma yolda, cumartesi günü e, salım gerçekleşecek. Bunlar erkekler, görüyorsunuz. Şimdi dostlar, e, herkes geçen de söyledim ya, kendine göre bir sistem yapması lazım. Nasıl? Çalışma durumuna göre, kümes durumuna göre, e, elindeki malzemeye göre e, bir sistem yapması lazım. Nasıl yapması lazım? Çalışan bir insan yedi yirmi dört, yani bunu e, eğer tabii mümkünse sabah giderken açsın kapağını, kendi kuşlar kendi antrenmanını verip girsin içeri. Akşam boş olduğu zaman e, gene ama hep aynı saatte yapmaya çalışsın. Dostlarım bu arada vallahi billahi bugün yavrular rekoru kırdı bence. Ee, geçen gittiklerinde otuz otuz beş dakika gitmişlerdi. Şu anda vallahi on dakika sonra tam bir saati dolduruyorum dostlarım. Yoklar.
Neyse dostlarım, ben şimdi fazla sizi konuşup sıkmayayım. Onlar geldiğinde tekrar videoya devam edeceğim. İnşallah bakalım kazasız belasız gelirlerse. Bugün e, an itibariyle rekoru kırdılar zaten. Görüyorsunuz. Havada bir açsa şöyle. Neyse dostlarım, birazdan inşallah geldiklerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben konuşmamı bitirirken şu anda tam elli dakika oldu. Şurada bir grup gördüm, inşallah benim gruptur. Bu arada güneş de hafif yüzünü göstermeye başladı. Evet dostlarım. Şu anda yavrular ev uçum rekorunu kırdılar. Yani çekiş olarak, evden, kümesten uzaklaşma olarak elli dakika oldu dostlarım. Tam dokuza saldık. Şu anda ona on var. Ee, bakalım bir grup şöyle gördüm ama. Bakınız dostlarım. Aa, maşallah. elli dakika gittiler. Başka bir grup var üç beş tane içinde. Bakınız. Aa, maşallah. Evet, ayrılanlar olacak şimdi. Evet dostlar. Aa, maşallah. Tam elli dakika dostlar. Evden basıp gittiler. Temin de anlattığım üzere bunlar kuşun sağlıklı olduğunu ve artık ben e, uzak salıma hazırım deme sinyalleri bunlar dostlar. Bunu yapmıyorsa kuşlarınız, evden çekip gitmiyorsa kesinlikle uzağa, yani üç kilometre bile olsun götürmeyin dostlar. Şimdi bunlar e, sandık eğitimi de vermek lazım. Sandığa ilk girdikleri zaman e, bir yabani güvercin gibi oluyor bunlar. Bakınız ayrılanlar oluyor. Görebiliyorsunuz değil mi dostlarım? Bu arada on bir dakikayı doldurmuşuk. Bir şeyler anlatmaya çalıştım size bugün. Bugün de böyle bir video yapayım dedim. Artık bundan sonra e, şurada sandıkları koyup sandık eğitimi verip geliyorlar maşallah. Bakınız. En az bir on tane başka bir kuş var arkadaşlar içlerinde. İlk defa bugün rekorlarını kırdılar dostlarım. Geçen dedim ya otuz otuz beş dakika çekmişlerdi. Şu anda elli dakika. Çok iyi yani yavrular için. Gene mi bastılar yoksa? Buralardalar mı bakalım. Gene gittiler herhalde.
Görüyorsunuz değil mi? Bunlar hepsi iyiye işaretler dostlar. Kuşlarınız bu şekil yaptığı zaman e, tamam anlayacaksınız. Tabii bunu bilen, bilen dostlarım da vardır da. Anlayacaksınız artık bunlar e, uzak salıma veya antrenman yarışlarına hazırlar. Bildiğiniz üzere e, iki ne zaman attık eşek kuşlarımızı? Ocak ayının onunda on sekiz günde e, yumurtada yatmaları e, ne yaptı? Ocak yirmi sekiz mi oldu? Evet. Yani Şubat doğumlular hepsi işte. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. üç aylık yavru arkadaşlar hepsi. Bakınız temin gördünüz. Şimdi gene bastılar. Neyse dostlarım. Bunların işi uzun, uzun sürebilir. Ee, seyrettiğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Ee, destek olan, yorum yazan, abone olan dostlarıma buradan kucak dolusu Hollanda'dan selamlar. Ne diyorduk? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki arkadaşlıklar, dostluklar yerine oynamasın. Lütfen kanala desteğinizi esirgemeyin. Hep beraber büyütelim. Allah'a emanet olun.